Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü konuğumuz Mavi Hareketi'ni başlatan Attila İlhan. Öncelikle kendisine bir merhaba diyelim. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Teşekkür ederim, hoş bulduk. Bize kısaca kendinizden bahseder misiniz? bin dokuz yüz kırk altı C H P şiir yarışmasında ikinci olarak Cebbaroğlu Mehmet ile adımı duyurdum. Mavi Hareketi'ni nasıl başlattınız? Elde Var Hüzün adlı şiir kitabımda Mavi Hareketi'ni başlattım. Sadece şiir türünde mi eser verdiniz? Şiir, roman, eleştiri alanında da eserler verdim. Bize biraz şiirlerinizden bahseder misiniz? Şiirlerimde romantik bir duyarlılıkla toplumsal gerçeklik açısından çağımıza, yaşadığımız günlere bakarım. Şiirlerinizde en çok işlediğiniz konular nelerdir? Serüven tutkunu bir insanım. Bu yüzden şiirlerimde en çok aşk, intihar, içki, ölüm, kavga, kahramanlık gibi temaları işledim. Peki hangi şiir akımına tepki gösterdiniz? Mavi, hürriyet ve barışı temsil eden bir renktir. En büyük tepkim garipçileredir. Üslubunuz nasıldır? Canlı konuşma diline, argoya, halk deyimlerine geniş ölçüde yer verdiğimi söyleyebiliriz. Atatürkçü bir yazar olduğunuz söyleniyor, doğru mu? Doğrudur. Atatürk'ün düşüncelerine, mücadeleci kişiliğine, özgürlük ve bağımsızlık tutkusuna hayranım. Peki son olarak bize eserlerinizden bahsetmek ister misiniz? Şiir, Duvar, Sisler Bulvarı, Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum, Bela Çiçeği, Yasak Sevişmek, Elde Var Hüzün. Roman, Sokaktaki Adam, Zenciler Birbirine Benzemez, Kurtlar Sofrası, Bıçağın Ucu, Sırtlan Payı, Fena Halde Leman, Dersaadet'te Sabah Ezanları. Dersaadet'te Sabah Ezanları romanınızdan biraz bahsederseniz memnun oluruz. Romana İzmir'in işgal edilmesi gibi Türk tarihi açısından önemli bir olayla başlanır. Ancak kitabın baş karakterleri Abdi Bey, Neveser, Münif Sabri ve diğerlerinin bugünlere nasıl gelindiğini açıklayabilmek için bin dokuz yüz dokuz Mayıs'ına kadar gider. Sizi burada ağırlamaktan mutluluk duyduk. Güzel bir sohbetti. Rica ederim. Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlerle Attila İlhan'ı tanıdık. Başka bir bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.